Ben vaktiyle şu kaygısız sözünü kendime soyadı olarak aldığım zaman bunu niçin aldığımı bir gazetede uzun uzun yazmış ve bu kaygısız kelimesini artık benden başka kimse almaz sanmıştım. Meğer yanılmışım. Bu sabah soyadımı nüfusa kaydettirmek için bir de nüfus dairesine gittim ki mübarek Kaygısız lakabını benden önce başka birisi kendine kaydettirmemiş mi? Derken biz orada o kalabalığın içinde yeni baştan bir soyadı aramaya başladık. Fakat oracıkta o kalabalığın içinde aklımıza çabucak ne geldiyse onların da hepsi alınmamış mı? Derken o kalabalığın arasından bir bildik atıldı. Yahu sen zaten muharrirsin, yazıcısın ve sanırsam çok da yazıyorsun, onun için çalakalem koysana. Olmaz dedim, çalakalem. Koyarsam o zaman tercüme, telif, adapte, aşiremento, palavra atmasyon, harcı alem, aklına ne eserse durmadan yazan bazı arkadaşların haklarını yemiş olurum. Aynı zamanda çalakalem biraz da çala badem gibi bir şey olur. Çala badem dedim de hatırladım. Bizim nüfus şubemizde kayıtlı olan bayanlardan birisi Elma lakabını almış olduğu gibi Fatih'te de başka bir bayan kendi soyadını Pekmez koymuş. Düşünün bir kere, Elmaya pekmeze varıncaya kadar benimsenen bu kadar ad içinden artık ben kendime uygun ne bulabilirdim? Oradaki genç katibe. Bari dedim yaz koyalım, ben yazı çok severim. Güldü. Hangi yaz dedi, yaz, kış, bahar, güz, onlar çoktan alındı. Hatta Temmuz, Ağustos, Eylül, Mart gibi ay adları bile tükendi. Biraz daha düşündüm. Çok sevdiğim tabiat adlarından çayır, bayır, kır, orman, dağ, dere, çay, yağmur falan gibi şeylerde bana arta kalmış hiçbir şey bulamayınca eski Burhan Ümit'in yeni soyadı olan canım toprak kelimesine karşı kim bilir kaçıncı defa kıskançlıkla içimi çekerek nüfus katibine seslendim. Buldum kardeşim, buldum. Ne buldun? Kaygısızın aksi. Kaygısızın aksi nedir? Kaygılı. Ve o zaman hey gidi kara bahtım. Hey dedim, bana şu dünyada bir kaygısız adını bile çok gördün. Benim soyadımı da kendim gibi gerçekten kaygılı yaptın. Zaten ben ilk baştan bu adı ters, yanlış almıştım. Ben ki dünyanın gerçekten en kaygılı bir adamı iken kaygısız benim nemeydi? İşte şimdi tencere yuvarlandı kapağını ve hak da yerini buldu. Bir buçuk yıllık muvakkat kaygısız şimdi müebbet kaygılı oldu.